Evet arkadaşlar, merhabalar. Bu tanıtım videomuzda size birinci sınıf yerli olan çaçat kornalarımızı sargılarını revizyon yaparak Mitsuba tipine çeviriyoruz. Malum orijinal kornalarımızın sıfırı yok. Yerli kornalarımızı Mitsuba tipine çevirerek sargılarıyla oynuyoruz. Orijinalin yerini tutmaz tabii ki ama orijinaline yakın bir tonda iş görebilecek kapasitede bir ses tonu ortaya çıkardık. Başardık bunu. Yerli kornalarımızın içerisinde bulunan bakır telden oluşan 0 0.3 2 milim bakır sargıdan oluşan bakırları uzun metraj bastığında kornada sargıların yanmasına sebep oluyor ve uzun ömürlü olmuyor. Biz bunları değiştirerek orijinal çaçat kornalarımızda ve yerli Mitsuba tipi kornalarımızda kendi sistemimizin geliştirmiş olduğu 350 derece ısıya duyarlı, iç haznesi silikon, dışı yanmaz kumaş ve bakır telden oluşuyor. Bunları büyük kafalarda kullanıyoruz. Mitsuba tipi kornalarımıza bu sargıların 0.10'da 50 milimini taktık biz. Daha etkili oluyor onlar. Şimdi size kısa bir sunulma seslerini dinleteceğim arkadaşlar. Yerli çaçat kornalarımız sıfırdır. Platin ve sargı ayarlarıyla oynama yaptık biz. Kısa bir sunulma seslerini size dinletmek istiyorum arkadaşlar. Bu işi herkes yapar arkadaşlar. Önemli olan layıkıyla hakkını verebilmektir. Ben bu kornaları ayarladığımda tezgahta bir saatlik iş bazen bir gün oluyor. Bir günlük iş bazen bir hafta oluyor. Buradaki ses tonu çok önemli. Belki telefon kaydından şu anda sizi stabil olarak dinletemiyorum ama beni bilen biliyor. Bilmeyen de yakın olanlar geliyor. Tezgahta kornalarımızı dinliyor. Hoşuna giden arkadaşlara araçlarına uygulamalı olarak montajını yapıyoruz veya kargoya verip Anadolu'ya gönderiyoruz. Kornalarımızın <clears throat> sistem içerisinde bir yıl garantilidir arkadaşlar. Sadece platin kullanıcı kaynaklı olduğu için platinin yanmasına sebep oluyor. Uzun ömürlü kullanabilmek için kornamızı bu şekilde çalmamız gerekiyor. Kesik kesik kullanırsanız arkadaşlar araçlarınızda muhteşem bir şekilde insanları etkileyebilirsiniz. Trafikte istediğiniz gibi gönlünüz rahat bir şekilde çalabilirsiniz. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzun altında yer alan irtibat numaramızdan bize ulaşabilirsiniz.